Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Hande Erçel bugün yolculuk yapıyor ve uçaktan muhteşem bir fotoğraf paylaştı. Anlaşılan yolculuk Mardin'e. Bakalım fotoğrafların e, yenisi gelecek mi? Tabii ki yepyeni görüntüler gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.